Senin için dağlar deler yol açarım ya. Senin için denizleri kuruturum ya.
Finish.
Burada.
Bana gelmiyor muydunuz oğlum?
Arkamda bir grup var.
Öldü biri.
Ben Ferit'e doğru gidiyorum.
Bir öldü buradan da.
Helal Ferit.
Ferit abi solo.
Hay ananı.
Öleceğim.
Öldü bu.
İki kişi var benim olduğum yerde.
Geliyorum. Ev o ev içinde mi?
Ne var ya? Kaldırıyor arkadaşını. Bu evin içinde.
Var mı bana help? Tamam.
Geldi ev. En az 40.
Öldü bu.
Son adam.
Öldü bu da.
Nice.
Oturdum, oturdum.
Otur, kaldı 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 kaldı.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Solum çok kalabalık. Solun çok ses duyuyorum.
Bir dakika abi, killlerimi alayım.
Abi önümde çok kill var.
Helal size.
Öldü bu.
Ananı sikeyim.
Kaçtım ben. Durumlar nasıl?
Abi çok adam var.
Biri öldü.
Bu da bir can. Öldü bu da.
Öldü.
Bravo. Bana gel.
Ferit'e gidiyorum.
Sana bence gel, adam var burada.
Bir HP.
Ben adamlara dönüyorum.
Tamam, dön dön dön.
Bir adam çatıda burada.
Bir can. Dead.
Benim binada var. Oo, bura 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 kalabalık. Bana help.
Sen burası çok iyi. Burası çok iyi. Burada kill al, geliyorum.
Bana help, bana help lazım acil.
Ferit geliyorum.
Geliyorum.
Oo, burada da bir grup var, bu ne?
Öldü.
Çok güzel. Geldim.
Abi buralar kalabalık. Bak. Geldim ona. Geldim oraya.
Bu ne ya?
Ay magnetini. Arkam. Bende. İki kişi.
Efe nereye gitti o?
Beyler arkanızda burada.
Hiçbir fikrim yok.
Bir HP. 3 kişinin arasındasın. Efe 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 bana bassana, bana bassana burada.
Geldim.
Öldü bu da.
Çabuk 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 çabuk.
Chosen the infinite ammo event.
Bastım bas. İçerideyim. Geldi Efe.
Bir can bu.
Efe'de adam. Efe'de iki kişi var.
Hayır ya. Killerim gidiyor. Killerim çalınıyor.
Ses?
Geliyor sesin Efe.
Oyunun sesi yok.
Aha GG.
Rip. Bak.
Be aware of your location, contenders.
Efe bura temiz.
Sectors are starting to
Bana gelsene, map'te bak bana.
Sizde var mı oyunun sesi?
Hayır kanka bug o, bug, buglandın.
Var var.
Gelsene bana.
Adam var çatıda.
20 squads still on the board.
Ben öldürüyorum bunu da. Öldü.
Öldü.
Öldü bu da.
The infinite ammo event is ending.
Helal.
Kaldırdı arkadaşını.
Öldü.
Helal.
Tamam burada tek bu adam. Kaçıyor.
Bırakın kaçsın ya.
Abi alırız bu arada 30 at.
Bende ses yok ama. Script ölme. Geliyorum.
Watch out for collapsed sectors.
Bırak bırak onu, bırak onu, bırak onu, bırak onu.
Bıraktım.
Retak çatısına gidiyorum. Retak çatısı.
Geliyorum.
Bu tarafta da adam var. Bak burada fight var, fight var. Gel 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 gel.
Nerede? İşaretle.
Mark mark mark.
Geldim.
Geldim geldim ya. Hadi ön yanına yanına yanına. Çok kalabalık orası. 9 kişi, çok, çok kill var orada.
Koş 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 koş.
Sectors are about to collapse.
Abi herkes çok low kaçıyor ya.
Baba baba. Of. Ya ses yok. Adamların arasına düştüm ya.
Geldim lan.
4 tane adam var burada.
Git al can onun.
Onu aldım. Devam et. Böyle gel. Böyle gel. Böyle gel.
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
İyi mi durumlar?
Evet evet.
Ferit, Ferit buradayım. Tek.
Bir dakika Efe, bir dakika Efe.
The viewers have chosen the haste event.
Script onu da aldım.
Warning! Sectors will soon be collapsing.
Ya sikeyim ses bug'ını ya.
Öldü.
Bravo oğlum.
Still fighting for dominance.
Solun solun. Şurada top var.
Topa gidiyorum. Fight var.
Bak iki tane top, iki tane top.
Gördüm gördüm.
Önünde önünde önünde. Gel iki kişi, iki kişi. <coughs>
Ben fight'tayım şu an. Öldü bu.
Bu da ölmek üzere.
Evet abi durumlar ne?
İyiyim iyiyim. Tepede.
Lan bu ne? Öldü bu. Öldü o da.
Bir HP. Helal.
Şurada adam.
Tekle işaretle.
Öldü.
Of çok iyisin be.
Bravo.
Bir tane daha. İki tane daha.
Slam geldi.
Çok iyisin sen. Öldü o.
Abi bana help, bana help, bana help.
Çok az can onun. Nice lan. Geldim.
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
Skip kaç kill? Var mı adam hala orada?
Abi bir dakika. Var evet var var. 63 vurdum.
Oğlum sal sal sal.
Öldü.
Niye öldürüyoruz onu? Abi.
Abi son adam olduğunu gerçekten fark etmedim.
Kaç kill?
24. Sen de.
4 bende 28. Efe?
Dört de bende.
32. Hadi 6 takım.
Tamam tamam tamam. Daha alt takım var.
Ah onu öldürmeseydik keşke be oğlum.
Tam da alt takım var. Öldürümüzü bırakacağız tamam mı? Alt takım var da.
Gel burada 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 fight var. Fight fight fight. Bana gel bana gel.
Uzaktan sık, uzaktan sık, uzaktan sık adamlara geldiğini belli et. Mesela kaçsınlar. Aynen aynen. Ölmesinler. Aynen. Uh-oh.
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
Önümde, önümde iki tane adam.
Ben hiç iyi değilim.
Ben skip'teyim. Skip sen neyim?
Artık iyiyim. Öldü bu.
Bravo oğlum.
E bırak artık beni.
The viewers have chosen the
Skip burada. İki kişi.
sectors are about to collapse.
Öldü biri.
Onu bırak, onu bırak, onu bırak, onu bırak.
Still standing.
Tamam bıraktım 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 bıraktım.
Bir daha öldü bunlardan.
Bir daha öldü.
Heal bastım.
Bırak bırak. Sonu bırak. Sonu bırak.
Diğerini öldürme. Diğerini öldürme.
Is ending.
Tamam uza buradan, uza buradan. Uza uza uza.
Güzel güzel.
Diğer iki takım fight yapıyor. Diğer iki takım. Adam var önümde.
Geldim.
Bir dakika, bu solo, bu solo, bu solo. Bunu bırakalım. Bırak bunu, bırak bunu.
Bıraktım.
Only 4 squads remain.
Hiç sıkma buna, sıkma sıkma, bırak.
Abi 4 team'e düştü ya.
Kanka orası kalabalık. Öldü o bir.
Bu da öldü iki. Tamam sal.
Solo muymuş?
Sal sal sal.
For collapse.
3 takım kalmadı daha.
Sal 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 sal.
Daha 3 takım kalmadı.
Saldım, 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 saldım.
Yasak değil daha. 3 takım yok daha. Öldü biri.
3.
Helal.
What? Bu kim?
Direkt yok oldu.
Ya.
Tamam bırak kaldırsın adamların arkadaşlarını.
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
Son 3 takım.
Amına koyayım, ses yok bende ya.
Ay. Altımız.
Neydi o? Reveal mı attı?
Oynuyorum oynuyorum artık oynuyorum. Kaldırdı büyük ihtimalle.
Gördüm.
Tam kaldırmış birini daha.
Biri bana sıktı şuradan. Beyler mutlaka win almamız lazım.
Adam var.
Dikkat, dikkatli oynayın.
Hayır abi.
Ölme. Skip.
Ölmüyor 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 ölmüyor.
Efe dikkat.
Dikkatli oynayın.
Abi öldüm.
Az canı onun.
Burada çatı çatı çatı.
Çık geri çık gerekirse. 1 HP.
Çok low.
Al onu havada, havada öldür onu.
Ölmedi galiba, bilmiyorum. Invis bastı galiba.
Burada burada burada. Öldü.
Bravo.
A sector has collapsed.
Tamam. Gel abi. Efe gel kaldıralım bir yerde. Markla.
Geldim. Şurası okey.
Abi oyun sesi gitti yine. Ya.
Bende de yok.
<laughs>
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bayağıdır yok.
Warning. Sectors will soon be collapsing.
Yapacağınız oy turnuvanın oyunun. <laughs>
Bu binanın içinde var. Öldürelim artık şunu.
Altımda öldürelim öldürelim.
Aa!
Adam burada.
Gel.
Öldü.
Kill var mı onda ya?
Abi bana kill salsanız iyi olur. 30 killim var şu an. Belki en yüksek kill almış olurum.
Okey.
İçeride içeride. Duydum.
İçeride aynen. Geldim.
Bana salsana. Vuracağım ben onu. Vuracağım ben onu. Vuracağım ben onu. Bekle bekle bekle.
Saldım. Saldım.
Tamam.
We're down to the last 2 squads.
O da solo büyük ihtimalle ya.
O soloysa baya kötü.
O en son baktı zaten büyük ihtimalle solo ya.
The infinite ammo event is ending.
Squad olsa evet, solo içeride.
İnşallah 3 kişidir.
Be alert, contender. The showdown starts now.
Vur bitsin madem ya.
Aa, aç aç dışarı çıkmış, dışarı çıkmış, dışarı çıkmış.
Aa burada. Oğlum.
Solo mu? Ver infoyu.
Değil mi?
Hayır hayır hayır, solo değil, 2 kişiler. Bunu bir almamız lazım bak, ona göre oynayın. Git ölme. Ha.
Öldü galiba.
İkisini de mi öldürdün?
Evet galiba.
Helal!
Kaç kill? 31.
Sağlam kilimiz var.
42, 46.
<laughs> Let's go!
1.
Girls with their nails done.